Ben de zengin çocuğuyum. Ben de üniversite okudum. Ben de Nişantaşı çocuğuyum. Ne olur alsanız aranıza.
Biri bizi durdursun canım.
Vallahi bravo Dilber Hanım. Sizi çok takdir ettim doğrusu. Volkan bak, Dilber Hanım Adana'da bir kız biçki dikiş kursu yaptırıyormuş.
Duydum duydum, ben de yazılacağım.
Ne?
Maşallah diyorum Dilber Hanım. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Ee, ne kadar bütçe ayırdınız acaba o binaya?
Niye? İnşaatı sen mi yapacaksın?
İnşallah hepimize böyle bir şey nasip olur. Doğrusu ben de çok arzu ederim böyle bir okul filan.
Oo babacığım, o kadar paramız varsa bir derslik eksik yapın da kalanını bana verin. Meteliğe kurşun sıkıyorum vallahi ya.
Aç açık geziyor sanki hoşik. Delanlı ne de olsa kanı deli akıyor. Gezip tozup para saçmak istiyor zar. Bizim orada bir laf vardır. Deh demeden yürüyen at, buyurmadan gören
Öf, neyse vaaz başladı yine, sabah vaazı. <laughs> Ben kaçayım o zaman. Babacığım görüşmek üzere, hayırlı günler.
Allah zihin açıklığı versin Volkan Hanım, işlerini raks getirsin inşallah.
Sağ olun.
Oo, nereye böyle sabah sabah grand tuvalet Aslı Hanım?
Şey, Osman geldi mi?
Yok, Dilber Hanım verelim.
Osman mı?
Günaydın, hoş geldiniz. Ee, Osman beni alacak da bir butik açılışına gideceğiz. Sizin için bir sakıncası yoksa.
Abo, siz Osman'la ayrı değil miydiniz kızım?
Siz nereden biliyorsunuz?
Kele sen bana cevap ver.
Ayrıydık Dilber Hanım. Ee, sevgili Volkan bir konuda yanlış bilgi almış. Olayı netleştirince halloldu, barıştık.
Allah sen bilirsin. Biz yüzüğü neyi hepten attınız biliyoruz ama.
Yo, tekrar taktım.
Hemen affetmeseydin yavrum. Bizim Osman soykası batasıca yüz verince astar ister.
Yo, zaten baştan suçu yokmuş.
Cibilliyeti bozuk Osman. Az tazeleri malamat etmedi ha. İyi düşündün mü kızım?
Yo, bana hiç öyle bir şey yapmadı.
Hı. Çekticeği damar kuruyasıca Osman. Az fırıldak değildir ha. Tekrar bir düşünsen yavrum.
Dilber Hanım, ee, ufak bir sorun yaşadık, bir yanlış anlama oldu. Ama konuştuk, hallettik, çözdük. Şu anda hiçbir sorun yok. Her şey yolunda.
Kat'i karar mıdır?
Evet.
Kesin kes diyorsun.
Evet.
Abo! Benim oğlum aptal. Benim oğlum aptal.
Bu Osman hırpası diyorum Tahsin Bey. Hatun kızı kim bilir nadir üzdü de bu kız da böyle gönül koydu değil mi ama? Aptal diyorum işte.
Biz hiç karışmayalım efendim. Ben bir tatsızlık olduğunu bilmiyordum. Madem meseleyi halletmişler, e, gerisi beni alakadar etmez.
Hah, geldi.
Gelemez olaydı.
Günaydın, hoş geldin.
Günaydın canım. Günaydınlar efendim, günaydınlar. Merhaba, nasılsınız?
Günaydın.
Halacığım hayırdır?
Hayır mı şer mi biz de bilmiyoruz.
Efendim?
Sabah sabah kargalar kahvaltı etmeden ziv ziv gezeceğine işinin gücünün başına geçsene oğlum. Sana ne ettiler, büyü mü yaptılar da böyle aklım bir karış havada hafsalam almıyor.
Halamın formu gayet yerinde. İstersen çıkalım Aslı'cığım.
Vay Osman dostum ya, beni öpmedin nereye ya?
Günaydın canım.
Günaydın.
Hadi biz çıkalım Osman.
Nereye ya, ben de geleyim.
İyi günler, saygılar efendim.
İyi günler.
Aman.
Günaydın Burhan Bey. Bitki çayı karışımı iyi geldi mi? Rahatlattı mı sizi?
Vay bebekler gibi uyudum bak bile bir oyalar bir oyalar bir görsen. Ay Dilber abla da burada. Kız ben seni de gördüm rüyamda biliyor musun?
Gündüz niyetine anlat da dinleyek.
Evet şöyle bir şey oldu. <clears throat> Hatırladım. Adana'daki pamuk tarlalarından birini satmışsınız. Sonra okul gibi bir şey yaptırmışsınız. Böyle kızlar girip çıkıyor. Ellerinde iğneler, iplikler, kumaşlar falan var yani.
Abba, kela oğlum bunların hepsi hakikat.
Aa, aa.
Gerçekten mi ya? Adana dizisinden de çağrışım yapmış olabilir. O Adana dizisindeki sarışın kız var ya, o yanına geliyor. Meğerse o, o kız değilmiş, bizim Aslı yeğenimmiş. Yanına geliyor diyor ki, o tarlalardan birini sattınız ya, parasını bize verseydiniz de böyle çıtır çıtır yeseydik inan diye yani.
Allü.
Enteresan değil mi? Hakikaten tarlanızı sattınız mı?
Zebil gibi tarlalardan birini. Ama doğrudur, sattık. Kız dikiş nakış kursu yaptırıyoruz. Müneccim misin sen oğlum?
Burhan Bey'in hissi kablel vukuları pek güçlüdür Dilber teyze. Sanatçı ruhlu bir insan olduğu için. Allah'ım ya. Ama hakikaten ilk defa bir rüyası böyle çıkıyor, vuku buluyor yani.
Ay, sırtımdan bir ürperti geçti biliyor musunuz? Şu anda kendimden korktum. İyi saatte olsunlar mı beni ziyarete geldi acaba?
Vallahi Taceddin kardeşim, o geçen günkü sıra gecesi Urfa muhabbetinden sonra zayıflamaktan vazgeçtim hacı. Hayat güzel ya. Maksat huzurum olsun be.
Doğru diyorsun kardeşim.
E vallahi öyle Taceddin ya. Kız arkadaşımdan da memnunum. Bir sponsor bulursam birkaç ay albümü de çıkartırım. Daha ne istim ya? Allah dert vermesin Taco.
Ha, maşallah kardeşim, maşallah. Ha.
Ee, iyi günler.
İyi günler.
Ee, ben Volkan Sütçüoğlu'nu arıyorum da.
Benim.
Ha. Siz acaba bin dokuz yüz doksan yılında e, Özel Fulya Kardeş Koleji'nden mezun oldunuz mu?
Okul ismi mi o?
Evet.
Merhaba. Ben Serkan.
Merhaba.
Ben sizin oğlunuzum.
Osman Bey, evlilik var mı?
Şimdi canım benim bak mağaza açılışı arkada kaldı. Sen bizi hala sokakta takip ediyorsun. Hiç şık hareketler değil bunlar lütfen.
Mağazada poz vermediniz de onlar efendim.
Hadi canım kolay gelsin hadi.
Hayır, e, poz verdik, girişte verdik. Siz çekmediniz mi?
Aslıcığım hadi.
Bu uzatmalı nişanlık nereye kadar efendim?
Uzatmalı değil, nesi uzatmalı? Daha bir yıl oldu.
Aslı.
Nesi uzatmalı? <laughs> Hayır ama ilişkinin oturması için bence en
Sizce bir yıl kısa mı?
Aslı hadi canım hadi gidelim hadi.
azından... Tamam.
Osman Bey sürekli konuyu kapatıyor aslanım.
Hayır, konuyu kapatmıyor. Sadece...
Aslı.
Günaydın efendim.
Günaydın. Bol bol uyuyup dinlendin herhalde ha Burhan?
Evet ya. Aa! Ben sizi rüyamda gördüm Saadettin Bey. Selin'le sarılmıştınız. Selin diyordu ki babişkocuğum daha fazla sarılma saçımı bozuyorsun falan diyordu. Böyle bir şey gördüm ben.
Doğru görmüşsün. Hafta sonu Paris'e Selin'in yanına gidiyorum. Sen bunu bilmiyordun ama.
Aa, gelecekten haber veriyorum iyi mi?
<laughs> Ay abartmayın Burhan Bey. Saadettin Bey zaten ikide bir Paris'e gidiyor.
He. Ay kız ben seni de gördüm biliyor musun rüyamda? Bak dinle dinle. Şimdi elinde bir kağıt var bunun. Taş bir binanın önündesin. Ve o kadar sevinçlisin ki böyle artık özgürüm özgürüm diye çırpı bacaklarını birbirine çat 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 vuruyordun yani sevinçten.
Ne? Ne oldu?
Ay sadece telefonda Aslı'ya söylemiştim dün gece. Mahkemeden geliyorum. Az önce resmen boşandım.
İçim ürperdi.
Ay. Nostradamus'un ruhu bana girdi iyi mi? Ne yapacak?
Arkadaşım bak yanlışın var senin. Benim oğlum falan olamaz. Sen kaç yaşındasın?
on yedi. Ee, yani galiba siz lise sondayken olan bir olay.
Ya olay molay olamaz. Ben olaylara üniversite ikinci sınıftayken ancak... Affedersin tövbe tövbe ya.
A- annemin adı Selay. Sizin liseden sınıf arkadaşınızmış.
Selay. Selay'ı hatırlıyorum ya. Tam liseden mezun olmaya üç ay kala falan gelmişti bizim okula. İyi arkadaşımdı benim. Kankamdı, kafa kızdı yani.
Anlaşıldığı kadarıyla pek kankan değilmiş Volkan ha.
Sus lan Taceddin, saçmalama ya. Aa, arkadaşım olamaz öyle bir şey. Selay'la biz arkadaştık. Aramızda bir aşk yoktu ki be.
Bakın, ben bu hafta babam sandığım adamın biyolojik babam olmadığını öğrendim. Ben bir yaşındayken annemle tanışıp evlenmişler. Annemin eski arkadaşlarından biri sizin lise mezuniyet gecesinde yaşadıklarınızı anlattı. Tarihler birebir uyuyor. Yani annemin o hafta hamile kalmış olması lazım. Başka seçenek yok.
Lise mezuniyet gecesi. Balo gecesi yani.
Hatırladınız mı?
Hayal meyal.
You can touch this. You can touch this.
Ya ne biçim içmişiz be.
Şşş, anneler. Anneler evde mi?
Yok ya. <laughs> Kardeşimle beraber yazlığa gittiler.
İyi.
Zaten ailem bana çok free takılır ya. Yani ben de hayata böyle punk yaşıyorum.
Oğlum şş, bir şey diyeceğim ya. Bu Şehriban salağın o arabesk çalma magandaları neydi ya?
Ya burnumdan getirdi kız be. Ulan tam Pump Up the Jam'in dibine vurmuşuz. Hep beraber uçuyoruz. Geldi arabesk koydu kız ya. Hasta etti beni be. <laughs> Hayır arabeski bir koydu. Ortam öyle Ozanlar Derneği'ne döndü be. Ne güzel eğleniyorduk. Ya bu Türkçe müzik yani hiç kimse bana hayatımda dinletemez ya. Bizim sınıfta ne kadar kro be.
Herhalde oğlum yani. Ben zaten bir tek seninle anlaşıyorum sınıfta. <laughs> Oh, babacığım.
İçki içelim mi?
<laughs> Ben zaten sarhoşum ki.
İyi, ben de ama içki içelim ha.
<laughs> Bira varsa okey Dusty.
Bekle getiriyorum desteği.
Şapka düştü ya, bir dakika.
Kimsiniz?
Aa selam. Ben Selay. Volkan'ın kankisiyim. Siz?
Ben Aslı, Volkan'ın kankisi değilim.
İyi.
İçki mi içtiniz?
Yeşilaycı mısınız?
Hayır. Ama annem biz bir gece yokuz, Volkan içip içip dağıtmasın, efendi olsun dedi.
Ha.
Lan sen Ayvalık'a gitmedin mi?
Hayır. Annem ben yazlıkta temizlik yapacağım, ayağımın altında dolanma dedi. Yarın Antep'ten Makbule ablanız geldiğinde üçünüz birlikte otobüse binip gelin dedi. Mutfak hariç bütün sigortaları kapatın dedi, sifonları çekin dedi.
İyi iyi, hadi sen git.
Dolapta kıymalı börekli zeytinyağlı fasulye var, onları yiyin dedi.
Anladım, hadi güle güle sana, güle güle.
Ama mutfakta yiyin, salonda yemeyin, salonun örtülerini kaldırmayın. Yaz tatilinde eşyalara toz yağarsa bacaklarınızı kırarım dedi.
Lan ben kıracağım şimdi bacaklarını. Git yat lan Şam şeytanı.
Sarhoş olmuşsun, kusacak mısın?
Of. Selay gel benim odaya gidelim, eğlenelim hadi.
Bira yok mu?
Bu var.
Aa bu ne?
Konyak. Annem keke koyuyor ondan şu kadar bazen misafir geldiğinde, içmeyin onu.
Ya Volkan yordu mu ya?
Ya bas git be, dert misin gece gece ya? Yürü lan, defol. Cins. Yürü lan.
You can touch this. You can touch this. Çok iyi kafa yapar bu. Ver bakayım.
Harold yani.
Ne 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 ne.
Sonra abi.
Allah, sen ne zaman geldin lan?
Gözün aydına geldim. Oğlum gelmiş. Hoş geldin genç.
Hoş bulduk abi.
Ya benim oğlum oğlum değil o ya. Ya Serkan bak arkadaşım yanılıyorsun ya. Ben o gece herhangi bir şey olduğunu hatırlamıyorum.
Olmadığını hatırlıyor musun peki Volkan?
Yaş on sekiz, konyak falan. Olmaz olmaz abi.
Ay. Burası tanıdık bir yer. Senin evin Fatoş.
Ay ne görüyorsunuz Burhan Bey?
Ay. Şöyle bir şey görüyorum rüyamda. Bir dakika konsantre olmaya çalışıyorum. Ay! Çıktım. Ha versene lan.
Kahve getir. Koş abi.
Tamam, tamam abi. <coughs> Evet. Ha geliyorum o zaman.
Çok dağınık bir yer burası. Cep telefonuyla konuşuyorsun. Ortada bir sehpa var. Sehpanın etrafında ustalar. Ustalar sehpayı alıyor, sonrasında da gidiyor. Çıktım.
Allah'ım sen aklımı koru.
Ay inanamıyorum.
Ne oldu be?
Ay sen bile bilmiyorsun. Evde bir iki de eşya değişikliği yapıyorum. Orta sehpayı falan değiştiriyorum. Ay, ay elim ayağım titredi ya.
Vay be.
Burhan Bey, başka ne görüyorsunuz başka?
<clears throat> Gidiyorum. Makedonya gibi bir yer burası. Kırsal. Taş bir ev. Tavuklar da var. İnekler. Yaşlı bir adam bir inek sahibi.
Ay acaba geçmiş hayatımda Makedonyalı mıydım?
Bir dakika. Bu benimle de ilgili olabilir çünkü Makedonya olması şart değil. Süt sağlıyor dedi, inek sağlıyor. Bizim köy olabilir. Evet abi.
Ana, gidiyor mu lan? Hay anasını, çıktım. Hay anasını ya. Ama acayip yoruldum ha. Acayip pilim bitti şu anda. Size bir şey söyleyeyim. Acayip derecede beyinsel enerji gidiyor yani. Yoruyor.
Ay tabii ki.
Bana simit peynir kap gel lan. Hadi oğlum hadi.
Aslı, Burhan Bey gelecekten haber veriyor. Ne?
Sakın ha aptala malum olur diye espri yapma. Bak tane verdi yaptı, onu nasıl bir morarttım, sakın bana öyle espri yapma ha. <laughs> Tamam mı kızım?
Ya şimdi o gece bir şey olmuş olsa Selay beni arar değil mi olayın akabinde? Der ki evlenelim der, bir şey der yani. Yıllar sonra sen çıkıyorsun. Ben seni ne olurum abi? Elinde ne bir D N A testi var ne bir şey var ya.
Nasıl ya? Nasıl ya? Ben şimdi sana sahtekarlık mı yapıyorum? Orijinalim ulan ben.
Serkan, sen ne yapıyorsun hayatta? Kendi hayatından biraz bahsetsene. Okul falan nasıl gidiyor?
Üf, ya okulla aram pek iyi değil. Bırakacağım zaten. Bestelerim var. Sesim de güzel. Müzik piyasasına girmeyi düşünüyorum.
Volkan kardeşim, ertesi sabah hatırlıyor musun kardeşim? Hani Selay bacımla dün gece ne oldu diye falan konuşmadınız mı? Ha? Of. Ölüyorum galiba ya.
Ulan bir daha hayatım boyunca içki içmeyeceğim ya.
Yeah.
Bir daha hayatım boyunca içki içmeyeceğim.
Ah. Selay? Ah. Selay sen nerede uyudun ya?
Bilmem, senin odanda galiba.
Galiba geçip detay verebilir misin? Tam olarak hangi bölgede uyudun?
Bilmem, uyandığımda yataktaydım.
Hadi ya.
Hı.
Bunları ne zaman giydin acaba?
Aa, bu kimin tişörtü ya?
Benim de ondan soruyorum.
Aa, ben Konya'nın yarısından sonrasını hatırlamıyorum.
Vallahi ben öncesini de pek hatırlamıyorum.
Volkan,
Evet.
acaba biz...
Yok canım ya. Deli, biz arkadaşız be kızım.
Tabii canım.
Yani zaten benim öyle bir şey yaşamışlığım da... Yani arkadaşlarımla öyle bir şey yaşamışlığım yok yani.
Benim de yok canım. Da ben hangi ara acaba üstümdekini çıkarıp senin tişörtünü giydim? Ben onu merak ediyorum.
Ben altımı da çıkarmışım, onu daha çok merak ediyorum.
Burada mı kaldınız?
Ay, bağırma be.
Aslı, Jaws gibi sessiz sessiz yanaşıp korkutma bizi ya. Selay dün gece misafir odasında yattı.
Merhaba gençler. Ayvalık yolcuları hazır mı? Ha? Gel bakayım ablası. Kurban canım. Volkan'ım, Tosun'um hayırlısıyla okul bitti inşallah. Ha? Aa.
Merhaba.
Burada mı kaldınız?
Ben artık kalkayım Volkan.
Ya kahvaltı etseydik.
Ya siz de yolcusunuz. Şurada köşede bir yerde atıştırırım. Boş ver, sağ ol.
E, yazın ne yapacaksın?
Ya, Bodrum'a giderim herhalde. Gitar çalıp para kazanırım. <laughs>
Kız başına.
Ya Makbule abla, sen şöyle mutfağa gidip çörek börek falan el oyalayıcı, pişirmesi uzun süren bir şeyler yapsana. Bak biz çok acıktık.
Aa, tamam. Ha, süzülmüşsün zaten Tosun'um. Tamam Aslı gel bana yardım et, kek yapalım. Un var mı çocuğum mutfakta?
Onu var. Konyak bitti.
Bodrum dönüşü yolun Ayvalık'a düşerse beklerim.
Okey Dusty. Uğrarım belki. Eşyalarımı toplayayım ben.
Alo. Vay Sertaç. Ne haber? Döndün mü Bodrum'dan oğlum? E hoş geldin ama biz bir iki saate otobüse gideceğiz. Gelemem şimdi. Sen Temmuz'da Ayvalık'a geleceksin değil mi?
Ya gelirim herhalde. Ama Bodrum süperdi oğlum. İyi ki okuldan atılmışım. <laughs> İngilizim ama İngilizcem az. Çünkü İspanyol asıllıyım ayağına bir sürü kızla takıldım.
Sertaç. Oğlum galiba ben de dün gece milli oldum. Olmamış da olabilirim, bilmiyorum, hatırlamıyorum ama olmuş da olabilirim. Çok sarhoştuk abi. Sen tanımıyorsun. Bizim sınıfa üç ay önce gelen bir kız. Biraz böyle uçuk bir şey, punk tipli. Sertaç ben kapatıyorum, sonra seni ararım hadi. Ee?
Ee?
Gidiyorsun.
Gidiyorum. Tişört kalabilir mi?
E senden kıza kalan bir tek tişört olmamış. Belli bir şey.
Sen de mi kaynadın araya lan?
Garanti. Emici olmuşuz haberimiz yok hemşerim ya.
Abi inanamıyorum, bu yaşta çocuk sahibi mi oldum ben şimdi ya?
Haberin olmadığını biliyordum baba.
Baba mı? Ya Serkan. Bak şimdi bu çok ağır bir durum oldu yani. Yıllar sonra böyle çıkıp geliyorsun. Bir anneni falan mı arasak acaba? Bir de şimdi çocukluktan beri seni büyüten baba dediğin bir adam var.
Eve gidelim konuşuruz bunları.
Eve mi?
Evet. Ben artık seninle kalacağım baba.
Ha?
Ne oldu? Rengin soldu.
Ya inanmıyorum ya.
Ne oldu şekerim?
Bu e, Zıplayan Kurbağa diye bir magazin sitesi var ya.
Ee?
Sabah butik açılışında ben bunlara dedim ki daha bir yıl olmadı Osman'la nişanlığımız. Bak şimdi yazdıkları şeye bak. Uzatmalı nişanlılıklarının bir yıldır sürdüğünü belirten Aslı Hanım, Osman Bey evlilik konusunda pek konuşmak istemiyor dedi.
Hayda! Osman'a sanki Osman Bey diye hitap ediyormuşsun gibi olmuş.
Ayrıca Osman seni oyalıyormuş gibi de olmuş.
Hayır onu bırak. Biz bir yıl önce daha boşanmamıştık. Yani sen evliyken Osman'la çıkmaya başlamışsın gibi de olmuş yani.
Oo, inanmıyorum ya. Bakayım.
Aa, alo, e, iyi günler. E, sitenize biraz önce düşen bir haberle ilgili arıyorum. Aslı Sütçüoğlu ben, Avrupa Yakası... Ha, tanıyorsunuz. <laughs> Kim olduğumu biliyorlar. Ee, merhaba. Şimdi e, şöyle e, yazmışsınız, e, güzel ama e, biz Osman'la tanışalı zaten bir yıl oluyor. Yani ilişkimiz daha on aylık.
Ya adamların da çok umrunda yani.
Bir dakika be. E tabii önemli çünkü e, bir yıl önce ben daha resmen evliydim. E, siz şimdi ilişki bir yıllık derseniz... <laughs> Mesela babam beni döver. <laughs> Evet. Çok teşekkür ederim ilginize ve anlayışınıza. Düzeltmeyi bekliyorum. Çok çok teşekkür ederim.